Arkadaşlar, bu büyük felaketlerin gününde sizlerle paylaşmak istediğim bir mevzu var. Kurtarma ekiplerinde, iş makinelerinde hurda ahtapot diye geçen ahtapot makineler var. Bunlar sahalarda göremedim. Varsa bilemiyorum ama bunların olması lazım. Bu şekilde alıp iş makinelerine, kamyonlara yükleyip molozlarını çıkarılıp hızlı bir şekilde insanların mağduriyeti giderilmesi lazım. Göçüklerden çıkarılması lazım. Bilenler lütfen müdahale etsin. Elinde makinesi olanlar lütfen yardıma koşsun. Bu kadar diyorum. Ahtapot makinesi önemli. Bunu alır, yerine koyar ve çözüm olur. Kepçeyle insanlar maazallah telef olabilir. Ustalarımız daha iyi bilir ama tekrar diyorum, ahtapot makinesi şart. Evet. Hepimize geçmiş olsun. İnşallah ölenler biter artık. Sahalardan müjdeli haberleri dört gözle bekliyoruz. Görüşürüz.